Herkese merhaba. İyi günler dilerim. Yavrular çıktı dışarı. Şimdi yoruldular. Uyuyorlar. Şu onların uyumalarına bakar mısınız Allah aşkına? Öyle bir yorulmuşlar ki sabah dışarı çıkıp gezdiler. Bunlara mama yaptım. <clears throat> Mama nasıl yapılıyor? Kepekli un aldık. İçine İstanbul'dan gelmiş dana dili koyuyorum. Kurutulmuş özel. Onunla biraz tuz katıyoruz. Hafif süt katıyorum, fazla değil. Onu kaynatıyoruz böyle. Hafiften çorba gibi ısıtıyoruz yani, tam kaynamıyor. Bunlara böyle özel mama yapıyoruz. Gelişmeleri için. Dana dil proteindir. Protein olduğu için. Bir tane de yumurta kırıyorum. Bir iki tane falan. Organik yumurta. Onlardan veriyoruz. Şimdi acayip uykuları var. Artık ben top atsam duymayacaklar. O şekilde uyuyorlar. Bakar mısınız? Ne güzel de uyuyorlar maşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız sevinirim. Her gün video çekeceğim 2-3 tane. Çok yorulmuşlar böyle. Nereye gittilerse artık. Yumurtaları da göstereyim. Hemen buradan taze yumurta kırıyorum. Tabii şöyle. Şöyle. Taze yumurta kırıyorum kangallara. Oğlum uykuları çok gelmiş arkadaşlar. Mamalarını koydum. Karnlarını doyururlar, yine çıkarlar dışarı. Tavuklarla birlikte yatıyorlar burada. Kilim vardı. Kilimi kaldırdık. Bunlar pisletmişler. Yıkayıp temizini koyacağız. <clears throat> Şimdi iyi uyuyorlar maşallah. Sinop'tan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Uykularını bölmeyeyim bari.